Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açık tutarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Evet, bakacağımız hisse senedi Türk Hava Yolları. Şimdi Türk Hava Yolları'nın şurada yaptığı direnç üç yüz otuz iki liradan başlamış olduğu düşüş trendinin bakın yirmi dokuz Ağustos Perşembe günü yaptırmış olduğumuz düşüş trendine göre burada kırıldığını görebiliyoruz. Fakat şimdi şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Bakın. Böyle baktığımızda ise iki sefer direncine dokunduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani bizim için ben daha önceki birçok videomda iki yüz doksan beş liranın destek seviyesi buralara defalarca çekildiğinde hep birlikte gördük arkadaşlar. Sonuçta şu anda bugün üç yüz yedinin üzerine attı ama fakat tekrar altına bir kapanış gerçekleştirdiğinde görebiliyoruz. Sonuçta bizim için önemli olan buradaki gördüğünüz çıkış trendinin destek seviyesi. Bu da bizim için yarın baktığımızda şu anki kapanmış olan fiyatı üç yüz iki lira yetmiş beş kuruş, yani üç yüz üç bölgesi bizim için destek bölgesi. Yukarı yönlü üç yüz yedi, hatta şöyle bir bakalım, üç yüz yedinin de üstünde üç yüz sekiz buçuk üç yüz dokuz bölgesi kapatır ise artık bizim düşen trendimizin tamamen kırıldığını ve üç yüz on dört bölgesine doğru hareket edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Sonuçta bakın şurada da bir düşen bir trendimiz vardı daha önce. Bakın rengini değiştirelim. Daha net bir şekilde görün arkadaşlar. Şimdi bu bölge üç yüz on sekiz. üç yüz on sekizden sonra takılmış olduğu bölge ve kırıldığı bölge. Ne demiştik? Çıkış, pardon, düşen trendler kırıldıktan sonra yapacağımız işlemlerde bakın iki yüz doksan sekiz, iki yüz doksan dokuz bölgesinden üç yüz yedi bölgesine kadar gittiğini görebiliyoruz. Tabii bizim için önemli olan neydi? Buradaki önemli olan gördüğünüz üç yüz yirmi sekiz, üç yüz otuz iki bölgesinden aşağı yönlü yapılan ve bekletilen hisse senedinin aşağı yönlü düşüşünden sonraki kırılma anıdır. İlk çekmiş olduğumuz daha önceki trend de kırıldı ve şu anda tekrar yeni bir trend çizdiğimizde son iki gündür, yani pazartesi ve bugün salı olmak üzere iki gündür buraya da takıldığını görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir R S I ve M A C D üzerinden baktığımızda bakın R S I'da bugün BIST yüzünde düş, düşmesiyle birlikte gördüğünüz gibi R S I'da kafasını aşağı çevirdiğini görebiliyoruz. Şöyle bir BIST yüz bir açalım. Bakın. Şimdi ne demiştik? Bizim on bir bin seksen sekiz bölgesi. Bakın burada bir düşen trendin olduğunu daha önceki yapmış olduğumuz endeks analizine baktığınızda buranın bir önemi olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Ve bugün de test etmiş olduğu bölge ve altındaki bir kapanışında olduğunu görebiliyoruz. Bizim şu anda yarın için önemli olan destek seviyemizin on bin bölgesi arkadaşlar. Buranın altındaki kapanışlar eğer gerçekleşirse tekrar aşağıdaki dokuz bin sekiz yüz doksan altı yani dokuz bin dokuz yüz bölgesine kadar geri çekilmeler görebiliriz. Bunun üzerinde ise şöyle baktığımızda on bir bin yüz elli ve on bir bin iki yüz bölgesine doğru atar ise artık buradaki şu görmüş olduğunuz düşen trendin kırıldığını ve on bin üç yüz seksen üç ve on bin dört yüz bölgesindeki gap bölgesini kapatmaya doğru bir hareket edeceğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Tekrar şöyle bir Türk Hava Yolları'na geri dönelim. Endeks bazlı baktığımızda aynı şekilde burada da bir destek seviyemiz var. Eğer endeksin de dokuz bin dokuz yüz bölgesine doğru çekilmeler eğer görür isek burada da Türk Hava Yolları'nın buradaki çıkış trendinin kırılma ihtimalini göz önünde bulundurmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir saatliğe bir gelelim. Şimdi arkadaşlar bunu özellikle söylüyorum. Bunu artık öğrenmeniz lazım. Amacım buradaki benim, benim videolarımı izleyen arkadaşlarımın buradaki analizleri kendileri de yapabilmesi benim için önemli bir şey arkadaşlar. Bakın burası iki Eylül yani pazartesi günü saat beş. Gördüğünüz gibi kaçmış burası? üç yüz dokuz yetmiş beşten sonraki kapanışlar üç yüz dokuz yetmiş beşin altında olduğu için bakın burada bir düşen trendin yani fiyatların artık üç yüz dokuz lira yetmiş beş kuruştan aşağı yönlü düştüğünü görebiliyoruz. Eğer bunu dikkat etmiş olan yatırımcı arkadaşlarımız var ise buradaki düşüşlere yakalanmayıp aşağıdaki buradaki düşen trendi çizmiş olsalardı şu anda buna yakalanmamış olurlardı. Şimdi diyeceksiniz ki burada her saat mi bakmamız lazım? Bakın arkadaşlar. Burada öncelikle yapmış olduğu kaçtı? Tekrar bir teyit edelim. üç yüz dokuz yetmiş beş. Altındaki üç yüz sekiz elli. Onun altındaki üç yüz sekiz. Bakın tekrar yukarı üç yüz dokuz yirmi beş ve altındaki üç yüz altı lira elli kuruş bölgesine kadar çekildiğini görebiliyoruz. Şimdi şöyle öncelikle şuraya bir işaretleyelim. Buraya hep birlikte bakalım arkadaşlar. Şimdi buradan beş dakikalık seanslara bir geçelim.
Bakın burası beş dakikalık olan bölge. Kaçmış burası arkadaşlar? üç yüz sekiz elli, üstündeki bölge ise üç yüz dokuz yetmiş beş. Yani bizim temin bakmış olduğumuz saatlikteki fiyatı. Buradan sonra artık düşenlerinin beş dakikalıkta beş dakikalıkın içinde kontrol ettiğimizde düşen bir trendin içinde olduğunu görebiliyoruz. on beş dakikalığa çektiğimizde ise bunun zaten teyidini buradan da alabiliyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani hisse senetlerinin yapmış olduğu düşüşlere buradan yakalanmazsınız arkadaşlar. Şimdi şöyle saatleri tekrar aldığımızda bakın bizim atmış olduğumuz nokta ve aşağı yönlü yapmış olduğu hareket. Belki şöyle düşünebilirsiniz. üç yüz dokuz yetmiş beş, üç yüz on diyelim. Geldi üç dört saat burada durup ondan sonra kırdı. Zaten üç yüz ondan çıktığınızda veya üç yüz yedi üç yüz sekiz bölgesinden çıktığınızda tekrar buradan eğer hisse senedine girerseniz, çünkü yukarıda üç yüz on dört bölgesine gitme ihtimali var, öyle değil mi? Burada yapacağınız ise sizin örnek vermek gerekirse maliyetiniz üç yüz dokuz ise hisse senedinin üç yüz dokuzun üstüne üç yüz ona doğru gidip tekrar üç yüz dokuza çekildiğinde burada stop olacaksınız arkadaşlar. Çünkü bunun sebebi bakın üç yüz dokuz bölgesine gelip sonra tekrardan buradaki düşeni kırdığını gösterip bakın bir saatlik grafik içinde bu da bugün için saat on, saat onda yapmış oldu. Şu mum saat ondaki yapmış oldu. Yani altmış dakikanın içindeki hareket. Burada da bize vermiş olduğu fiyat kaç? Ona da bir bakalım. üç yüz dokuz lira yirmi beş kuruş. Nitekim tekrar altına. Neden? Çünkü buradan kırıldığını gösterdiği için burada eğer stop olmuş olsaydınız maliyetinize geldiğinde patır patır döküldüğünde siz üç yüz iki yetmiş beşe kadar düşen bir hisse senedinde burada zararda olmayacaktınız arkadaşlar. Yani kardan zararda olmayacaktınız. En fazla burada yatırım şirketlerine vermiş olduğunuz komisyonla kalırdınız. Fakat üç yüz dokuzda üç yüz iki yetmiş beşe kadar baktığınızda zararda bekleyeceğinizde üç yüz iki yetmiş beşte maliyetlendiğinizde örnek vermek gerekirse o zaman burada vermiş olduğunuz komisyonun acısını buradan çok daha fazla bir şekilde çıkartmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani teknik olarak baktığımızda beş dakikanın, on beş dakikanın, saatliklerin ve günlüklerin her birinin ayrı ayrı bir önemi var arkadaşlar. Hepsinin ayrı ayrı bir önemi var. Gördüğünüz gibi bakın günlükte takip etmiş olduğumuz bölgeye baktığımızda üç yüz otuz iki bölgesinden aşağı yönlü düşmüş olduğu bölge kaçtı? iki yüz altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş. Yani bakın şu bölge arkadaşlar. Buradan sonra yukarı yönlü bir trend başlattığında görebiliyoruz. Şöyle bir iş yatırımı üzerinden Bakın yirmi üç sıfır beş iki bin yirmi dörtte son öneri tarihi olan bölgede hedef fiyatının dört yüz seksen beş lira olduğunu ve o zamanki getirisinin yüzde altmış olduğunu görüyorsunuz. Bu iş yatırımları arkadaşlar. Piyasa bölü defter değerinin sıfır altmış, fiyat kazanç oranı üç nokta sıfır sekiz olduğunda görebiliyoruz arkadaşlar. Baktığımızda şirketin hisse senetlerinin mesela bak şöyle iki yüz otuz beş milyar iki yüz on bir, e, milyon lira bir borçlu olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda net karının ikinci çeyrek bilançosunda otuz yedi milyar üç yüz yirmi altı milyon lira bir net kar yaptığını da görebiliyoruz arkadaşlar. Son olarak bir toparlayalım. Hisse senedinin üç yüz yedi bölgesinin bir direnç bölgesi, artık buranın kırılımının karşılığında yukarıda üç yüz on dört bölgesine doğru hareket etme potansiyeli mevcut arkadaşlar. Bizim yarın için üç yüz bir ellinin altındaki çıkış trendimiz eğer kırılır ise aşağıda iki yüz doksan dört yetmiş beş yani iki yüz doksan beş bölgesine kadar tekrar geri çekilmeler endeks bazlı görebiliriz. Evet, Türk Hava Yolları'ndan bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.